Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam ve onun yolunda olanlara salatu selamlar olsun. Aleyna aleykum selam. Hayırlı akşamlarımız olsun. Cuma akşamımız bize hayır ve bereket getirsin Allah'ın izniyle. Cümleten hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bu akşamki sohbetimiz itaat etmeyen, asi olan ve anne babayı itaat etmeyen evlatlar hakkında olacaktır. Bu evlatları ıslah etmek için ne okunmalı, ne yapılmalı ve anne baba sözü dinlemeyen gençler ve çocuklar için. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz buna dair olacaktır. Evet, bu mübarek dua ve esmanın sırları, fazileti hakkında sohbetimiz Allah'ın izniyle iptida ediyoruz. Allah razı olsun kıymetli kardeşim. Allah'ın verdiği her hayır üzerine şükürler olsun. Rabbim imtihanımızı hem hayırlı hem de kolayından eylesin. Bazen imtihan hayırlı olur ama çok zor olur. Onun için Allah'tan bir şeyler isterken Ya Rabbi imtihanımı hem hayırlı hem de kolay kıl diye Çünkü hayırlı bazen çok zor olur, zorluklar getirir. Onun için Allah ne verdiyse bize Ya Rabbi hayırlısından ve kolayından bize nasibi müyesser eyle diye dua edeceğiz. Evet, bu mübarek ismi şerifin asilerin ıslahı için özellikle kıymetli kardeşlerim, sadece çocuklar ve gençler üzerinde değil, herhangi büyükler üzerinde de olsun, kim olursa olsun yaşı, grubu fark etmez, isyan eden, tefrika eden, asi olan, sinirine hakim olmayanlar için, herkes için bu esma duasıyla beraber okunabilir. Ve Allah'ın izniyle o kişi ıslah olacaktır. Bu mübarek ismi şerif asilerin ıslahı için okunur. Ana babasına isyan edenin başında tutulur. Evet, baş parmak alın kısmına gelecek şekilde ve kalan dört parmak ise kıymetli kardeşlerim baş üstüne, yani tepe üstüne gelecek şekilde bu esma ne yapılır? üç yüz on dokuz defa okunur. Bu ismi celili birkaç defa okunduktan sonra kocasına isyan eden, evet, kocasına isyan eden veya hanımına zulmedenler için karşısında durulur ve bu esma içinde niyet edilerek kişinin ıslahı, terbiyesi için üç yüz on dokuz defa okunursa ve bu yirmi bir gün devam edilirse Allah'ın izniyle o kişi ıslah olunur. İftiraya uğrayan kimse iftiradan haklı çıkmak için ne yapacak? Evet, bu Esma-i Celile'yi, bu duayı gece yarısı üç yüz yirmi dokuz defa okursa Allah Celle Celaluhu onu bu iftiradan kurtaracak ve selamete erdirecektir. Bu Esma-i Celile seher vaktinde, seher vaktinde kıymetli kardeşlerim, iki rekat namaz kılınır, yirmi bir defa isyankar çocuğu veya kadın erkek üzerine okunursa Yüce Allah durumlarını hayra çevirir. Bu mübarek ism celileyi her farz namazının arkasında üzerine, evet, asi olan, edebe riayet etmeyen ve yaramaz dediğimiz büyük olsun küçük olsun kişilerin üzerine kırk bir gün boyunca üç yüz on dokuz defa okunursa ve Allah'ın izniyle o kişi ıslah olacak ve o kişi kötü huylarını ve ahlakını terk edecektir. Bu esmayı virt olarak okuyanların kalplerinde murakabe meydana gelir. Murakabe nedir? Allah'a yakınlık, peygambere yakınlık, mertebeye yakınlık gelir. Evet, bir Arabi ayın ilk cumasında güneş doğarken veya cuma namazı zamanında bu ismi şerifini vefkini temiz bir kağıda yazacak ve üzerinde taşıyan ve her günde üç yüz yirmi dokuz defa bu Esma-i Celile'yi okumayı virt edinen herkes onu sevmeye başlayacak, kendisine hürmet ve tazim edecek ve herkes ona saygı gösterir. Hiçbir arzusu reddedilmez. Cenab-ı Hak bu ismi şerifeyi okumayı virt edinen kimseye heybet ve vakkar ihsan edecektir. kırk gün riyazetle oruç tutulur. İftarda arpa unuyla yapılmış yufka veya ekmekle doymayacak kadar yiyen ve her namazdan sonra bin kere bu ismi şerifini zikreden kıymetli kardeşlerim, bu müddet zarfında gördüğümüz veya görmediğimiz birçok alemin sırrına zahir olacaktır. Yani o alemin içine girecek ve bütün manevi ilimlere sahip olacaktır. Ervah aleminde ölmüş olanlarla irtibata geçecektir. Ve ervah-ı ulviye, süfliyeyi dahi görecektir. Görüp onlarla tesisi münasebet kuracak. Öğrenmek istediği bütün ilimleri kendilerine sorunup, evet, soru halinde o insanlarda ervah aleminde, süfli ve ulvi alemde hepsinden öğrenebilecektir. Her gün sabah namazlarından sonra üç yüz yirmi dokuz defa bu ismi şerifi zikreden kimse Cenab-ı Hak mertebe-i şehadet ihsan buyuracaktır. Bu yüksek mertebeye nail olabilmek için sırf bu niyet maksatla okumak lazımdır. Oturduğumuz yerde istediğimizi nerede olursa olsun görebilmek, uzağı görebilmek, gözümüzün göremeyeceği mesafeyi görebilmek için oturduğu yerde bin defa okuyan Allah istediği şeyi kendisine gösterecektir. Evet, mertebe-i şehadet kıymetli takipçilerimiz. Öyle zannediyorum ki mertebe-i şehadete nail olmak dünyayı seven ve dünyada zevk alan kimseler için istenilmeyen ve beğenilmeyen bir mertebedir. Halbuki Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ve Bakara suresinin yüz elli dördüncü ayetinde ne buyuruyor? Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat Bel ahyâ'u velâkin lâ teş'urûn. Sadakallahul azim. Allah yolunda ölenlere ölüdür demeyiniz. Onlar diridirler, ölmezler. Fakat siz onların farkında olamazsınız. Yine Ali İmran suresinin yüz altmış dokuzuncu ayetinde Allah yine bu konuya değinmiş. Çünkü şehitlik mertebesi yüce bir mertebedir. <coughs> Evet kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz bu esma ve dua üzerineydi. Bu esma ve dua hangi esmadır? Evet, bir kimsede kıymetli kardeşlerim, bir kimsenin ıslahı için biz bu esmayı okuyacağız ve okuduktan sonra kıymetli kardeşlerim, özellikle evet asi olan evlat için ne yapılır? Asi olan evlat için günde üç yüz on dokuz defa seher vaktinde, evet, Ya Allahu ya Şehidu, konumuz ya şehid esmasına dairdir. Evet, konunun başında sonuna kadar bahsettiğimiz konu evladın, asi olan çocukların ıslahı, terbiyesi, birbirine asi olan, birbirine zulmeden eşler için okunur. Evet, birbirlerine düşman olan iki kişi için de okunur. Ne yapacağız? Ya şehid, ya şehid, ya şehid. Manevi alemde süfli ve ulvi mertebelere erişip onlardan ilim öğrenmek için de ne yapacağız? Bunu sürekli okuyacağız Allah'ın izniyle. Evet, evladımızın terbiyesi, ıslahı ve dürüst olması için elimizi, sağ elimizi başına koyacağız. Baş parmak alın kısmına gelecek şekilde, evet, üç yüz on dokuz defa ya şehid, ya şehid, ya şehid diye üç yüz on dokuz sayısı tamamladıktan sonra onun alın kısmına nefes edeceğiz. Yani üfleyeceğiz ki o okuduğumuz harfler ruhuna, zekasına, beynine ve bedenine işlesin diye. Evet, evladı terbiye etmek için okunacak esma ya şehid. Bunu daha ileriye götürebilmek için ne yapacağız? Ya Allahu ya şehidu. Ya Allahu ya şehidu. Evet, bu şekilde daha tesirli olacaktır. Ve birinde bir sual, bir cevap. Evet, görmediğimiz, bilmediğimiz bir insanda cevap almak için ne yapacağız? Ya mucib ya şehid. Ya mucib, evet, sualimin cevabı. Kıymetli kardeşlerim, Adar Altun Terim, Hayır, bir çocuğa bir kere değil. Günde üç yüz on dokuz defa okuyun. Yetmedi bunu üç yüz yirmi dokuz tek sayıya. Bunu yirmi bir gün, yirmi bir gün içinde sıkıntı devam ediyorsa bunu kırk bir güne devam edin. Bu kırk bir günü altı ay müddetinde de devam ettirebilirsiniz. Onun için ya şehit esmasını elimize geldiği kadar sayıyı tek sayıya gelecek şekilde ne yapacağız? Evet. Çocuklarımız bizim hem cennetimiz hem cehennemimiz. Onun için çocukları basite almayalım. Her farz namazın arkasında hatta yapabiliyorsak üç yüz on dokuz defa. Bunu her farz namaz arkasında bir bardak suya da okuyup o suyu hem içirin hem o suyla kendisine banyo yaptırabilirsiniz veya elini, yüzünü, başını yıkabilirsiniz. Onun için çocuğumuza daha tesirli olması için, ruhuna, gıdasına, bedenine tesirli olması için bir bardak suya kıymetli kardeşlerim okuyun ve nefes edin üç yüz on dokuz defa. Günde bunu beş defa uygulayın. Allah'ın izniyle o çocuk terbiyeye, düstura gelecektir. Kıymetli kardeşlerim, kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sizden istirhamımızdır. Sohbete katıldığınız için Allah hepinizden razı olsun. Rabbim selamı hepimizin üzerine olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.